Yenge gelecek. Bekle.
Evet arkadaşlar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Efendim? Şimdi biliyorsunuz rahmetli Genel Başkanımız ve aynı hadisede hayatını kaybeden diğer kardeşlerimizin davası burada özel yetkili Malatya Cumhuriyet Başsavcılığında yürütülüyor. Bu kapsamda bir bilgi alışverişinde son gelişmeleri değerlendirme için buraya geldik. Hem Sayın Başsavcımız Muzaffer Sayın Bey'le hem de dosyaya bakan Şeref Gürkan'la, Savcı Bey'le görüştük. Tabii biz dosya Malatya'ya geldikten beri, Mart 2011'den beri gidişatından, bu işin soruşturmasının derinleştirilmesinden ve olayın tüm yönleriyle araştırılmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Biz hukukun bu işi aydınlatmasını ve hiçbir şeyin karanlıkta kalmamasını istiyoruz. Bunu Türk demokrasisi adına, millet iradesinin yerleşmesi adına çok önemli bir süreç olarak görüyoruz. Biz inanıyoruz ki bu hadise aydınlatıldığı zaman Türkiye'nin geriye doğru bir 30 yılına da ışık tutacaktır ve ileriye doğru demokrasi adına, insan hakları adına, milli iradenin hakim kılınması adına bir 30 yılını da garantiye alacaktır diye düşünüyoruz. Bu anlamda gerçekten bu dosyanın mutlaka aydınlığa kavuşturulması gerekiyor. Kamuoyunun ve milletin beklentisi bu yönde. Biz de parti olarak, aileler olarak, hukukçularımız olarak bu dosyanın aydınlatılması kapsamında bize ne düşüyorsa bunu sonuna kadar takip edeceğiz.